Otomobilde Bugünden, Kanal yirmi üç ekranlarından ve Otomobilde Bugün YouTube kanalından herkese merhabalar, kucak dolusu sevgiler arkadaşlar. Ee, çok şükür programlarımıza geri dönmeye başladık. Ee, virüs lanetinden sonra bu ilk programımız oluyor. Artık yavaş yavaş normalleşmeye doğru girdiğimiz bu dönemde biz de programlarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Umarım en kısa sürede bir an önce e, hiçbir şekilde virüsten eser kalmaz. İlimizde Elazığ'da, şu anda biz Elazığ'dayız. Çok şükür şu anda vaka yok diye biliyoruz. E, o yüzden biraz artık böyle e, rahat davranmaya başladık ama e, tedbirleri elden bırakmamamız gerekiyor. Ben de buradan virüs adına birkaç böyle mesaj vermiş olayım diyorum ve dediğim gibi programımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz ve bugün yanımızda e, B segment bir hatchback var arkadaşlar. E, Volkswagen Polo'nun altıncı nesliyle birlikteyiz. beşinci nesilden sonra altıncı nesil gerçekten Polo kullanıcılarını, Polo kullanıcısı olmak isteyenleri ve e, şahsım adına beni ve bizleri gerçekten çok mutlu etti. E, mutlu eden bir araba olmuş. Tabii ki e, yeni çıkmadı. Daha önceden tanıtımı e, yapıldı Volkswagen Polo'nun. E, biz sadece Volkswagen Polo sahibi olmak veya Polo'ya benzer segmentte bir e, otomobil sahibi olmak isteyenlere bir fikirleri olsun diye Polo hakkında da bilgi vereceğiz. Çünkü biz Polo'yu sevdik. Fiyatına göre, e, özellikle ikinci el fiyatlarından bahsediyorum. Çünkü biz ikinci el otomobilleri inceliyoruz. Fiyatına göre ve özelliklerine göre gayet tatlı, kullanışlı ve alınabilirliği yüksek bir otomobil olmuş. Şöyle hemen ön tarafından başlayacak olursam arkadaşlar, e, bir kere eski Polo'dan eser yok. Çünkü beşinci nesil Polo'ya göre e, aks mesafesi dokuz santim civarında uzamış e, ve yanlardan da arkadaşlar yine yedi santim, altı veya yedi santimlik bir genişleme olmuş. Bu demek oluyor ki beşinci nesil Polo'ya göre altıncı nesil Polo daha uzun ve daha geniş arkadaşlar. Zaten böyle e, kameraman arkadaşım Mustafa da gösterirse baktığınız zaman çok daha eskisine göre tok ve dolu bir, kaslı ve etli tabiri caizse bir durumu ve görüntüsü var artık Volkswagen Polo'nun. Ön tarafa böyle bakacak olursak, ee, ön taraftan böyle konuşarak gidelim.
Ön tarafında abilerinin biraz böyle görüntüsünü taşıyor aslında. Ee, özellikle ben Arteon'un ön tarafını böyle baktığım zaman e, görebiliyorum. Tabii üst versiyonlarında şuralarda krom çıtalar var. Bu arada bu araç e, Trendline paketi arkadaşlar. Özellikle Trendline paketini tanıtmak istiyorum sizlere. Çünkü şu çok dikkatimi çekti Polo'nun Trendline versiyonunda. altıncı nesil Polo'dan bahsediyorum tabii ki. Eski e, nesil Polo'lara göre çok daha dolu. Yani evet, en boş versiyonu, en baz versiyonu ama e, alıştığım Trendline'ın dışında bir Trendline gördüm arkadaşlar bu otomobilde. O yüzden özellikle ben e, Polo'nun altıncı neslin Trendline'ını size tanıtmak istedim. Şimdi de Trendline'ın yanındayız zaten. Kaldığımız yerden devam edecek olursak dediğim gibi e, Comfortline ve Highline, yani üst versiyonlarında bura krom çıtalarla kaplı. Zaten farın içine de, e, içine doğru da girdiğini görüyoruz krom çıtanın. Dolayısıyla ön tarafta farlar incelmiş, ön panel incelmiş e, ve çok daha böyle tok, e, çok daha etli ve kaslı ve dinamik bir görüntü yakalamayı başarmış altıncı nesil Polo. Hemen farların zaten alt tarafında e, çok şık böyle gündüz ledlerini görüyoruz, gözümüze çarpıyor. Özellikle Trendline versiyonunda bunların olması oldukça fazla hoşuma gitti, bunu söyleyebilirim. Hemen yanına da doğru döndüğüm zaman, profiline doğru döndüğüm zaman otomobilin yine o kaslı ve kemikli yapıyı profilde de devam ettirmiş Volkswagen Polo. Mesela yan taraflarında, şu kapıların üst tarafında ki kesimleri görüyorsunuz. Bu kesimler aracı çok daha böyle geniş ve dinamik bir görüntüye, görünüme kazandırmış. Üst taraftaki e, bölüm burada biterken alt taraftaki stoplara doğru uzayarak arka tarafa gidiyor ve arkadan bagajı kesiyor arkadaşlar. O yüzden yan profilinin de oldukça geniş, e, dinamik bir görüntü verdiğini söyleyebilirim. Hemen arka tarafına doğru dönecek olursak da bu arada önde ve arkada da her tarafta da gözümüze çarpan tamponlarının da genişlemiş ve büyümüş olması. Zaten dediğim gibi aks mesafesinin ve genişliğinin e, eski nesline göre, beşinci nesline göre uzadığını söylemiştim sizlere. Şöyle hemen bagajındayken, arka tarafındayken bagajını da açayım. Bagajını açtığım zaman arkadaşlar beşinci nesil Polo'ya göre yetmiş bir litre daha büyük bir bagaj kapasitesiyle karşılaşıyoruz. altıncı nesil Polo'nun bagaj kapasitesi üç yüz elli bir litre olmuş arkadaşlar. Yani B segment bir hatchback otomobile göre oldukça geniş bir bagaj kapasitesine sahip olduğunu söyleyebilirim. on beş inç jant kapasitesi var arkadaşlar.
Yanımızda duran otomobilin tabi Trendline paket dediğim gibi üst versiyonlarında daha büyük jant kapasitesiyle karşılaşma imkanınız oluyor. Aynı zamanda bunda çelik jant yok. Onun yerine jant kapakları kullanılmış. Üst versiyonları çok daha çelik jantından dolayı ve jant genişliğinin ebatının daha büyük olduğundan dolayı çok daha spor ve dinamik duruyorlar. Onu da belirtmeden geçmek istemiyorum. Yine söylüyorum, en baz versiyonu yanımızda ama özellikle en baz versiyonunu getirdik, incelemek istedik. Çünkü baz versiyonda bile hiç alışmadığımız çok güzel özellikler var. E, dışı genel olarak bu kadar. Bu arada yine dışındayken şunu da söyleyeyim. Hemen yan aynalara aslında birkaç şeyinden bahsedelim. Mesela eski versiyon Polo'larda baz paketlerinde alışmadığımız işte yan aynalardaki sinyal e, lambaları e, veya kapı kollarının ve yan aynaların gövde rengiyle aynı olması veya ön tarafta e, işte gündüz ledlerinin olması gibi oldukça fazla baz paket olmasına rağmen bizi mutlu eden özelliklere sahip olmuş Volkswagen Polo arkadaşlar. Dolayısıyla ben Trendline aldığım zaman çok bomboş bir araba alacağım diye gerçekten üzülmeyin. Çünkü altıncı nesil Volkswagen Polo baz versiyonu olsa bile oldukça dolu bir otomobil olmuş. Evet, şimdi de otomobilin içindeyiz arkadaşlar. Otomobili şöyle biraz çalıştırdım. Birazcık yerini falan değiştireceğim. İç tarafına oturduğumuz zaman şu anda tabii sürücü koltuğundayız. Kokpitte bizi çok güzel beşinci nesil Polo'da görmediğimiz e, Trendline paketinden, baz versiyonundan bahsediyorum. E, alışmışızdır. Hani Volkswagen'in eskiden ve bütün Trendline paketlerinde böyle ince renksiz bir ekran vardı arkadaşlar. Ama artık altıncı nesil Volkswagen Polo'da çok güzel sekiz inçlik bir ekran karşılıyor bizi. Göğüste özellikle üst versiyonlarında e, güzel böyle parlak bir cam kullanılmış burada. Çok daha farklı bir ekran var malzeme olarak. Hatta şurası filan bile ekranla bir bütün gibi duruyor. Dolayısıyla baktığınız zaman şöyle komple burası ekranmış gibi bir görüntü alıyorsunuz. Evet, yine böyle direksiyona bakacak olursak arkadaşlar, e, eski nesillerden alışmadığımız direksiyon kumandaları hemen gözümüze çarpıyor.
Eski nesillerden alışmadığımız derken bazı versiyonlarından, Trendline paketlerden bahsediyorum. Eski Trendline'larda gerçekten direksiyon bomboştu ve oldukça can sıkıcı duruyordu. Ama bunda altıncı nesil Volkswagen Polo'da Trendline paketinde baz versiyonunda bile direksiyonda kumandalar sağlı ve sollu olarak e, oldukça güzel yerleştirilmiş. Sağ taraftaki kumandalardan e, gösterge ekranındaki mini araç bilgi ekranını e, takip edebiliyorken, e, işlemlerini yapabiliyorken sol taraftaki kumandalardan da teybi kontrol edebiliyorsunuz. E, hemen gösterge paneline doğru dönmek istiyorum. Gösterge panelinde işte sol tarafta yine devir saatini ve sağ tarafta kilometre saatini oldukça şık bir şekilde görüyoruz. Ortada da yol bilgisayarını. Yani oldukça Volkswagen Polo altıncı nesil Polo bizi mutlu etti. Ee, ön taraftaki şu görüntüden böyle bahsedeyim gene sizlere. Aracın dışında olan e, kaslı kemikli yapı, e, dinamik yapı yine aracın iç tarafındaki göğüste de karşımıza çıkıyor. Oturduğumuz zaman e, böyle hani B segment e, cılız bir hatchback otomobilde değil de gerçekten C segment bir e, hatchback otomobilde hissi yaratıyor bize aracın göğüs tarafı yine dışı da olduğu görüntü kadar. E, oldukça beğendiği, beğendiğimizi e, belirtmek istiyorum arkadaşlar. E, tabii e, kullanılan malzemeye değinecek olursam e, yine B segment hatchbacklerde alıştığımız sert plastik kullanılmış Trendline versiyonunda Volkswagen Polo'nun altıncı neslinde, ama üst versiyonlarında yani Comfortline ve Highline versiyonunda buradaki malzemeler bu kadar sert değil arkadaşlar. Oldukça yumuşak ve daha az çizilebilir, çizilme ihtimali daha az olan güzel, e, bastığınız zaman da böyle içe doğru e, gömülen tatlı ve yumuşak bir malzeme kullanıldığını söylemek istiyorum. Fakat Trendline'da e, oldukça fazla her tarafta sert malzeme kullanılmış. Bunu belirtmeden geçmeyeceğim. Yine hemen alt tarafa indiğim zaman tabi baz versiyonu olduğu için havalandırma panelinin, e, klimanın düğmelerinin e, manuel olduğunu görüyoruz. Üst versiyonlarında burası dijital arkadaşlar. Bunu da manuel olarak alışagelmiş bir şekilde e, düğmelerle kontrol edebiliyorsunuz havalandırma sistemini. Hemen alt tarafta büyük derin bir boşluk ve göz var. Küçük eşyalar için oldukça kullanışlı bir alan olduğunu söyleyebilirim. E, hemen üst tarafında da şurada görebiliyorsanız bir U S B girişi koyulmuş. Manuel vites oldukça şık duruyor. Vitesin yan tarafında tabii düğme yerlerinin hepsi boş arkadaşlar. Sadece bu araçta Trendline versiyonu baz versiyonu olmasına rağmen start stop sistemi mevcut. Start stop sistemini, e, devre dışı bırakıp Veya tekrar devreye sokacağınız düğme de hemen vitesin yanındaki en üst tarafa konumlandırılmış durumda. Zaten başka düğme yok. Diğerlerinin hepsi boş arkadaşlar. Tek dolu yer orası. Yine arka tarafta dediğim gibi küçük eşyalarınızı koymak için oldukça fazla geniş yerler mevcut. Ee, şöyle altıgen e, iki bardaklık kullanılmış. E, o bardaklıklara da yuvarlak yuvarlak bardaklarınızı çok rahat bir şekilde bırakabiliyorsunuz. Altıgen olması göze oldukça hoş geliyor. Yuvarlak bir malzemeyi bıraktığınız zaman oldukça rahat bir şekilde hareket etmeden durabiliyor. E, dikkatimi çeken durumlardan birisi de hemen sürücü ve yolcu için ikisinin de kullanabileceği bir kolçak e, olması. Yine Trendline'larda baz versiyonlarında e, eski nesillerde alışmadığımız fakat yeni nesilde, altıncı nesilde karşımıza çıkan kolçak oldukça hoşumuza gitti diyorum ve birazdan size aracın arka tarafını göstereceğim. Ee, arka tarafın yaşam alanından bahsedeceğim. Tabii aracın çeşitli motorları var. İçinde bulunduğumuz motor bir nokta altı litre e, dizel bir motora seksen beygirlik bir güce sahip ve iki yüz otuz Newton metre tork üretiyor arkadaşlar. Yani aracın e, motor performansı oldukça başarılı. Zaten bu kasaya göre bir nokta altı litrelik motor oldukça yeterli olmuş e, bu segmentte bir otomobil için. Tabii bin motor olan e, versiyonları falan var. E, ama biz şu anda e, bir nokta altı litrelik e, seksen beygir gücü olan motorun içerisindeyiz. Otomobilin içerisindeyiz ve motor performansını falan biraz sonra sizlerle beraber zaten test edeceğiz. Arkadaşlar otomobilin arka tarafındayız. Arka taraftaki yaşam alanının oldukça geniş ve rahat olduğunu belirtmek istiyorum. Çünkü gerçekten aracın uzadığını ve genişlediğini arka tarafta da rahat bir şekilde hissedebiliyorsunuz. Arkada oturan yolcular için oldukça geniş bir yaşam alanı olduğunu söyleyebilirim. bir yetmiş altı benim boyum. E, sürücü koltuğu da benim boyuma göre, göre ayarlı ve arkada oturduğum zaman diz mesafemin ve baş mesafemin oldukça rahat ve geniş olduğunu sizler de görüyorsunuz. Yine sol taraftaki malzemede, e, ön taraftaki malzemede olduğu gibi sert plastikten kapı pandizotları yapılmış. E, ama koltuklarının rahat olduğunu söyleyebilirim. Hemen ön tarafta şöyle orta tarafa doğru baktığımız zaman e, geniş büyük bir şaft tünelinin olduğunu görüyoruz. Tabii bu şaft tüneli bir dezavantaj oluyor. Özellikle orta tarafta oturmak isteyen üçüncü bir yolcu olması durumunda orta taraftaki oturma alanı birazcık darlaşabiliyor. Ama şöyle ben ortaya doğru geldiğim zaman E, ayağını attıktan sonra e, oturduğunuz zaman rahat bir oturumunun ve ön taraftaki görüş alanının oldukça geniş olduğunu söyleyebilirim. Evet, şaft tüneli biraz büyük. Oturmakta veya pozisyon almakta, oturum pozisyonu almakta biraz zorlansanız e, bile oturduktan sonra oldukça geniş bir görüş alanına sahip oluyorsunuz ve rahat bir şekilde oturabiliyorsunuz. altıncı nesil Polo eski nesillere göre oldukça fazla bir şekilde büyümüş. Bu büyüklük hem dıştan hem de iç taraftaki hacimden, yaşam alanından gözümüze oldukça fazla çarpıyor. Şimdi direksiyona oturalım ve yola çıkalım. Aracın motor performansını, çünkü çok merak ediyorsunuz motor performansını. Evet arkadaşlar, otomobille yola çıktık. Çıkmadan önce kolonyamızı falan döktük iyice. bir nokta altı litre seksen beygirlik bir güce sahip olan iki yüz otuz Newton metre tork üreten otomobilde olduğumuzu söylemiştim. Otomobilin performansı oldukça fazla hoşumuza gitti. Yani e, turbo beslemeli bir motor olduğundan dolayı zaten üretmiş olduğu tork oldukça fazla tatmin edici ve gerçekten çok düşük devirlerde bile arkadaşlar yüksek kilometrelerdeki hızlarda seyredebiliyorsunuz. Bu da tabii ki yakıtınızı oldukça güzel e, bir duruma getiriyor. Zaten e, fabrika verilerine göre ortalama dört nokta iki litre, dört nokta bir litre, dört litre gibi bir yakıt tüketimi söz konusu. Otomobilin tabii şehir içinde e, muhtemelen dört buçuk litreyi falan görür, dört nokta sekiz litreyi falan görür ama e, bir nokta altı litrelik B segment bir hatchback otomobile göre yine söylüyorum performansı oldukça tatmin edici olmuş arkadaşlar. Birazdan da gerçekten performansının ne kadar e, iyi olup olmadığı konusunda tabii her zaman yapmış olduğumuz testlerden biri olan sıfırdan yüz kilometreye hızlanma testini yapacağız. Başladım. Evet. Rampa yukarı çıkmamıza rağmen on beş nokta yirmi iki saniyede sıfırdan yüz kilometre hızına ulaştı. on iki nokta sekiz saniye olduğunu söylüyor fabrika verileri. Doğrudur. Çünkü yine söylüyorum, biz rampa yukarı doğru çıktık. Rampa aşağı inmek istemedik. Çünkü muhtemelen aşağı indiğimiz zaman çok doğru bir sonuç vermeyecekti bize. Yine doğru sonuç vermedi ama en azından rampa yukarı, e, çıkarken gerçekten, e, nasıl bir performans olduğunu merak ediyordum. Oldukça güzel rampayı tırmanıyor, e, ve B segment bir S hatchback otomobil için oldukça tatmin edici bir motor performansının olduğunu söylemek istiyorum.
Evet arkadaşlar, altıncı nesil Volkswagen Polo inceledik bugün. beşinci nesle göre oldukça geniş bir otomobil olmuş. Defalarca söyledik, yine söylüyorum. Trendline baz versiyonunda olmamıza rağmen oldukça geniş bir otomobil, oldukça özellikli bir otomobil olmuş. Eski alıştığımız Trendline'lar gibi değil de çok daha dolu bir otomobil olmuş. E, Otomobilde Bugün YouTube kanalından bizleri izlemeyi, takip etmeyi ve abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda Kanal yirmi üç ekranlarından da bizleri her pazar saat on beşte takip edebilirsiniz. Şimdilik kendinize iyi bakın, hoşça kalın diyorum. Tekrar görüşmek üzere.